Herkese merhaba. Bugün bisiklet kullanırken giydiğim kıyafetleri sizlere göstereceğim. Ee, ilk olarak yaz ve kış olarak ayırdım bunları. İki grupta da ilerleyeceğiz. Yukarıdan aşağıya doğru başlayalım şimdi. Kaskla başlayacak olursak Limar'ın yedi yüz elli yedi Superlight diye bir kaskını kullanıyorum. Ee, hafif bir kask. Havalandırmaları iyi. Gayet güzel havalandırıyor. Kafam çok terlemiyor. Ee, içerisinde şöyle göstereyim. Pedleri var. Bu pedler gayet kafamı yumuşak bir şekilde tutuyor. Önündeki vizörü şu yandan gösterdiğim şekilde sökülebiliyor. Sökülünce de bu tarz bir yapısı oluyor. Bunun üstüne bir de çekimler için GoPro aparatı ekledim. Kask için söyleyebileceklerim bu kadar. Şimdi kışın kaskın içine giydiğim bereden biraz bahsedeyim. Shimano'nun bir beresini kullanıyorum. Bunun modelini hatırlamıyorum. Ee, şöyle göstereyim. Bu bereyi rüzgarlı havalarda ve yağışlı havalarda falan takıyorum. Gayet güzel ısıtıyor kulaklarımı, yardımcı oluyor. Herhangi bir eksisini görmedim. Bereden sonra kulaklığa geçelim. Kulaklık olarak Shokz'un OpenRun Pro'sunu kullanıyorum. Böyle sert bir kabı var. Bunun içinde geliyor. on saat şarj süresi var deniliyor ama ben çoğunlukla on saatten uzun kullanıyorum. Ee, şöyle göstereyim kulaklığı. Bunun en büyük artısı dışarıyı çok net bir şekilde duyabiliyorum. Ee, etraftan gelen arabaları duymama son derece yardımcı oluyor ya da ne bileyim köpek kovalıyorsa köpeklerin kovaladığını falan duyabiliyorum. Herhangi bir tehlikeye karşı kendimi daha rahat korumaya alabiliyorum. Bunu da şu şekilde takıyorum, göstereyim. Gözlüğü çıkartıp tekrar üstüne takıyorum. Ee, burada tuşları var. Sağ tarafta ses açma ve azaltma tuşu var. Aynı zamanda açma tuşu. Sol tarafında da şurada göstereyim. Müziği durdurma ve değiştirme tuşu var. Ee, bunun herhangi bir eksiğini yaşamadım. Sadece terlediğimde biraz fazla yapış yapış oluyor. Ona da yapabilecek bir şey yok. Su geçirmezliği var. Herhangi bir e, su geçirme sıkıntısı yaşamadım. Şurası da mıknatıslı bir şarj girişi var. Buradan yaklaşık bir saatte şarjı fulleniyor. Kulaklığın ses kalitesine gelecek olursak tabii ki bir kulak içi kadar konforu yok ama kesinlikle yeterli bir konforu sunuyor bana. Ee, bu Pro versiyonunda bası daha fazla geliştirilmiş bir versiyon olarak söylendi. Gerçekten öyle. Daha önce başka bir modelini denemiştim. iki veya üç alt modelini denemiştim bunun. Aeropex diye geçiyordu galiba. Ee, bir on on beş dakika denemiştim ama çok bir deneme fırsatım olmamıştı. Onda mesela basları çok net olarak duyamıyordum ama bunda o sıkıntıyı gidermişler. Ee, bunun bir eksisi şu. Eğer sesi çok fazla açarsanız kulağınızda şu kısımda ufak titreşimler hissedebiliyorsunuz. Yani beni çok rahatsız etmiyor ama e, bir tiki veya huyu olan bir insan için rahatsız edici olabilir. Ama orta seviye seslerde ve ortanın biraz üstünde bu sıkıntıyı yaşamıyorsunuz. Herhangi bir titreşim olmuyor kulağınızda.
Şimdi gözlüğe geçelim. Gözlük olarak bisiklete ilk başladığımda bu gözümde görmüş olduğunuz gözlüğü kullanıyordum veya numaralı yine bir güneş gözlüğüm var, onu kullanıyordum. Yüksek süratlerde etrafından, çerçevenin etrafından çok fazla rüzgar oluyordu ve gözüm yaşlanıyordu. Bunun sıkıntısını yaşıyordum. Daha sonra bisiklet gözlüğü almaya karar verdim. Queshark'ın Q E kırk sekiz kodlu bir bisiklet gözlüğünü aldım AliExpress'ten. Bunun içerisine numaralı bir çerçeve yaptırdım. Benim aldığım modelde altı tane cam vardı. İlk olarak camlarını göstereyim şöyle. Bu sarı bir cam. Bunu gece kullanın diye tavsiye ediliyordu. Bu düz beyaz bir cam. Güneşte kararma özelliği yok. Daha sonra renkli iki camımız daha var. Bu da ikinci renkli camımız. Bir de güneşte kararan bir cam aldım ekstradan. Ve üzerinde şu an takılı olan direkt siyah olarak bir camımız var. İçerisine de şöyle göstereyim. Bu kendi yanında geldiği bir çerçeve kalıbı. Bunun içerisine kendi camımı taktırdım. Bu şekilde etrafımı daha net görebiliyorum. Ben yoğun olarak siyahı ve güneşte kararını kullandım. Diğerlerini çok fazla kullanmadım. Denedim ama kullanmadım. İkisinden de gayet memnunum. Biraz daha bahar aylarına çıkarsam güneşte kararını tercih ediyorum. Yazın direkt sıcakta çıkacaksam siyahla yolculuğa çıkıyorum. Kafada duruşu da bu şekilde. Şöyle sağdan ve soldan da göstereyim. Şimdi boyunluğa geçelim. Boyunluk olarak Decathlon'un bir boyunluğunu kullanıyorum. Bunun üzerinde burası ağız kısmı. Şöyle göstereyim. Delikleri var. Gözlük taktığımda buharlaşmasın diye bu delikleri ağzıma getiriyorum. Gayet yardımcı oluyor. Herhangi bir buharlaşma yaşamadım. Ee, aynı zamanda bir de yine üst kısımda bir lastiği var sıkıştırmak için boynuma doğru. Bunu bere olarak kullananlar da var. Ben genelde biraz fazla kalıplı olduğu için kaskın altında çirkin duruyor ve kafamda rahat oturmadığı için bere olarak kullanmadım. Boyunluk olarak kullandım. Bundan da gayet memnunum. Ee, uzun, hani ne yukarıya bir boşluk oluyor ne aşağıda bir boşluk oluyor. Boynumdan içeriye bir rüzgar girmiyor kışın. Gayet sıcak tutmama yardımcı oluyor. Şimdi üst giyim ile devam edelim. Ee, Sora'nın bir base line'ını kullanıyorum yazları. Teri gayet güzel dışarı atıyor. Bir sıkıntısını yaşamadım. Vücudumda herhangi bir ter tutmuyor. Beni rahatsız etmiyor. Ee, bir seksen üç boyum var. yetmiş dört yetmiş beş kiloyum bu aralar. Ee, medium bedenini kullanıyorum. Tam oturuyor üzerime.
Forma olarak da yine Sora'nın Boost Plus diye geçen bir formasını kullanıyorum. Ee, arkası şu şekilde son derece havalandırmaya açık. Herhangi bir teri tutmuyor yine Baselayer gibi. Ön taraf biraz daha kapalı gördüğünüz üzere. İnişlerimde önümü kapatıyorum. Yani biraz daha az rüzgar alıyorum bu sayede. Terledikten sonra üşümemi, hasta olmamı engelliyor. Yine arkasını gösterecek olursak üç tane cebi var. Ee, ceplerine de rüzgarlığımı koyuyorum. Birazdan göstereceğim. Telefonumu koyuyorum. Genelde arka cebe çok bir şey doldurmayı sevmiyorum ben. Rüzgarla geçecek olursak Sora'nın Ultra Light rüzgarlığını kullanıyorum. Evet, önden hiçbir şekilde rüzgar almıyor. Arkası da yine forma gibi biraz daha havalandırmaya müsait. Bunun arkasında cep yok ama e, ceplere ulaşabileceğiniz boşluklar var. Şu şekilde göstereyim. Formayı giydiğimde kısa kollu forma veya uzun kollu formamı buradan arkadaki ceplere rahatça ulaşabiliyorum. E, bu rüzgarlığın bir diğer özelliği de pocket pass özelliği var. Yani şu an biraz daha kabaca katlıyorum. Bu şekilde katladığınızda direkt olarak formanın arkasına sığabilecek boyutlara ulaşabiliyor. Şimdi kışlık üstlere geçelim. Burada katmanımız biraz daha fazla. İlk olarak Decathlon'un Training diye geçen içliğini göstereyim. En iç kısmıma bunu giyiyorum. Ee, gayet vücudumu sıkı sarıyor. Bu da yine medium beden. Vücudumu ilk katman olarak gayet sıcak tutuyor. Genelde tek katman çıkmıyorum ben. Kışları sürece çıktığımda on beş derecelerde falan havada. Bir üstüne yine Sora'nın Boost Plus diye geçen uzun kol formasını giyiyorum. Ee, bu uzun kol ve içinde şöyle göstereyim. İçi biraz daha yünlü gibi bir yapıya sahip. Gayet sıcak tutuyor. Su tutmaz özelliği var. Ee, üzerine su geldiğinde belli bir miktara kadar. Gayet güzel itici özelliği var. Denedim. Herhangi bir suyu tutmuyor. Arkasında üç tane cebi var. Yine formada olduğu gibi. Bir de bunda formadan farklı olarak önde şu görmüş olduğunuz iki tane fermuar var. Bu fermuarlardan da açarsanız biraz daha havalandırma sağlayabiliyorsunuz kendinizi. Ee, bu forma için on beş hatta beş yirmi derece arası özelliklerinde yazıyordu. Ama ben şu sıkıntıyı yaşadım bir eksisi olarak. Ee, sahil kenarında Boğaz'da sürüşe çıktığımda ben biraz fazla terleyen bir insanım. Terlediğimde vücudum ıslak kalıyor. Ve, e, rüzgar çok olduğu için Boğaz'da biraz fazla estiğinde, e, göğsümde özellikle rüzgarı, rüzgarı diyorum, soğuğu hissedebiliyorum. E, bu formayla ilgili yaşadığım tek sıkıntı bu oluyor. Bunu da şu şekilde çözebiliyorum. Ya rüzgarlık çekiyorum üstüne ya da birazdan göstereceğim diğer montumu giyiyorum. Kışın kullandığım son katmana gelecek olursak, e, Decathlon'un R C beş yüz kodlu montunu kullanıyorum. Şu şekilde önünü göstereyim. Bayağı kalın bir mont. E, bunu yaklaşık beş dereceye kadar sürüşlerimde de kullandım. Üçüncü katman olarak kullandım. Hiçbir şekilde üşümedim. Arkada yine daha geniş formalara göre üç tane cebi var. Bir tane su geçirmez cebi var. Ön tarafında da göğüs bölgesinde bir cebi var.
Ve şurada da tekrar sağda ve solda e, uzun kolda olduğu gibi havalandırma delikleri var. Kendisinden bir boyunlukla geliyor. Bu boyunluğu çıkartmaya üşendim açıkçası. Hiç kullanmadım kendi boyunluğum olduğu için. Direkt üzerinde duruyor. E, kalın bir yapısı var. Şöyle göstereyim tekrar içinde. Hiçbir şekilde üşüme yaşamadım bu montu giydikten sonra. Şimdi kıyafetlerimin arasında en az kullandığıma geçelim. Ee, Decathlon'un bir yağmurluğunu kullanıyorum. Bu yağmurluk katlanabilir özelliğe sahip bu arada. Kendi içine doğru katlanıyor. Şu şekilde katlanmış hali. Açıldığında da bu şekli alıyor. Yani bildiğiniz naylon gibi bir yapısı var. Arkada sadece şu şekilde biraz bir havalandırma boşlukları var. Da içeriden elimi çıkartayım şöyle. Görebilirsiniz. Şurada gözüktüğü üzere. Ama buradan aşağıya doğru baktığı için suyu almıyor. Arkada bir cebi var. Bu cebine doğru katlanıyor. Ön tarafında da herhangi bir cep veya göz yok. Bunu rüzgarlık olarak kullananlar da var ama ben rüzgarlık olarak kullandığımda çok terliyorum. Çünkü direkt olarak naylon bir yapısı var. Sadece yağmurlarda kullanıyorum. Genelde de yağmurda çok sürüş yapmadığım için en az kullandığım ekipmanım bu oluyor. Şimdi eldivenlere geçelim. Ee, ilk olarak yazlık eldivenden biraz bahsedeyim. Decathlon'un Road C dokuz yüz kodlu bir eldivenini kullanıyorum. Ee, avuç içi jelleri var bu şekilde, ilk olarak altta ve yukarıda biraz daha parmaklara doğru. Ee, bu eldivenin herhangi bir sıkıntısını yaşamadım ama tek bir geliştirebilir özelliği var. Şu çıkartırken parmak aralarına, aralarına bu ufak bir ip bağlasalar da oradan çekip şu şekilde mesela sağdakini bu elimle, soldakini bu elimle çeksem bayağı rahat olurdu ama o yok, çıkartırken biraz zorlanıyorum. Onun dışında bir de yüzeyi, üst yüzeyi gayet gözenekli. Elimde ter tutmuyor. Eli terleyen bir insanım. Ama bir sıkıntı yaşamadım yaz eldiveni için. Şimdi kışlık eldivene geçelim. Yine Decathlon'un dokuz yüz kodlu kışlık eldivenini kullanıyorum. Ee, yanılmıyorsam soğuğa karşı en dayanıklı olanı buydu. sıfır dereceye kadar etkili diyordu. Gerçekten öyle. Ee, bunun da avuç içi bilek üst kısımlarında jeli yok ama avuç içinde jelleri var. Bununki biraz daha yumuşak. Ee, düşük sıcaklıklarda kullandım. beş derecede falan kullandığımda elimde hiçbir şekilde üşüme hissetmedim. Ama e, yani önüne geçilemeyecek tek bir eksisi var. E, eldiven bir tık kalın olduğu için, kış eldiveni olduğu için mesela kulağımda kulaklık varken onun oynamasını falan biraz daha zor yapıyorum. Parmak uçlarım kapalı ve kalın olduğu için. Onun dışında eldivenin hiçbir eksikliği yok. Gayet güzel, sıcak tutuyor. E, ayrıca ürünün parmak uçlarında üç parmakta, baş parmak, serçe parmak ve orta parmak telefon kullanmanız için şu kısımlar mevcut.
Evet, şimdi en alt kısma yani taytlara geldik. Yazlık ve kışlık olmak üzere birer taytım var. İlk olarak yazlıktan başlayalım. Sora'nın Pro taytını kullanıyorum. Kısa tayt olarak şu şekilde göstereyim. Askılı, askısı bu şekilde. Beyaz, yanılmıyorsam siyah da var bunun. Ee, bacaklarında daha sıkı sarsın diye şuraları farklı bir kısım yapışıyor bacağıma. Herhangi bir e, çıkma, işte hareket etmeye yaşatmıyor bana sürerken. Ee, Sora'da üç farklı ped tipi var. H T doksan, Armillo ve Manta diye geçen. Manta en rahatı. Bunda Manta ped kullanıyorum. Ee, gerçekten en rahatı bu. Farklı pedi kullandığım da var. Birazdan göstereceğim. Ee, on saatlik sürüşümde falan bana hiçbir sıkıntı, kalça ağrısı çıkartmadı. Gayet memnunum bu tayttan. Şimdi kışlık tayta geçelim. Ee, uzun tayt olarak Sora'nın Blizzard Acqua-Zero taytını kullanıyorum. Şu şekilde bacak kısmını göstereyim. Ayak bileğime kadar geliyor. Bayağı kalın bir kumaşı var. beş dereceye kadar sıcak tutuyor. Üstünde üç katman giydiğim halde bununla tek katmanda sıcak kalabiliyorum. Zaten bacaklarımda çok çalıştığı için ısınması kolay oluyor. Bunun askısı siyah. Şu şekilde göstereyim. Ped olarak da bunda H T doksan pedli olanını almıştım. Rengi turuncu. Manta buna göre daha rahat kalıyor. Bu giriş seviyesi Manta üçüncü seviye, yani da iki yüz segmenti. Ama bu da altı saatlik sekiz saatlik sürüşlerinde yine bana bir sıkıntı, kalça sıkıntısı çıkartmadan yardımcı oluyor. Evet, kıyafetlerim kısaca bu şekildeydi. Eğer daha detaylı sorularınız varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmına ürünlerin linkini ve isimlerini tekrar bırakacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.